Koyuyoruz. Hemen kaşık, çatal, bıçak yerimizi alalım. Kapağını açalım. Bunları koyalım. <laughs> Şarkı gibi oldu. Şarkı şarkı. Lay la la lay la la lay lay lay. Hemen koyuyoruz. Koyduk. Şimdi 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 şimdi. Hemen şöyle bardaklarımızı yerine koyalım. Hep bugün küçük bardaklar kullandık. Çünkü küçük müşteriler geldi. Şimdi şu tabağımızı hemen şuraya koyalım. Siz şuraya, sen ve şuraya. Şimdi de şimdi, şimdi şu mama şeyini cumburlop şuraya koyuyoruz. Cumburlop bunu da buraya koyuyoruz. Masamızı hemen oturaklarımızın önüne çekiyoruz. Huh, bu kadardı. Çok da yorucu değildim. Görüşmek üzere. Ertesi gün. Hmm. Merhaba arkadaşlar. Dün müşteriler gelmişti. Ve biz de yemekler yapmıştık. Ve onlara vermiştik. Bugün acaba gelecek miler? Ben evden kahvaltımı yapmadan geliyorum. Hemen oturayım. Ve buradan birkaç şey yiyeyim. Birazcık havuç yiyeyim. Hem gözlerime iyi gelir. Bu kadar yeterli. Bir tane de muz alıp yiyeyim. Hı, şunu alayım. Hı. Şimdi soyayım kabuklarını. Hı. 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 Şimdi yiyeyim. Çok küçük muzmuş, hemen bitti. Hadi bir tane de. Ne bu? Armut. Armut yiyelim. Ay, dişim, dişim ucu da koyalım.
Bu kadar yeter. Hadi salatamızı yiyelim, bitsin. Hmm, şunu kopartayım. Hmm, şunu da kopartayım, yiyeyim. Çok güzel. Çok güzeldi. Şimdi su içeyim mi? Şimdi hemen... Ay, ben de burada su var zannediyorum. Şimdi hemen suyumu da alıp geleyim bardağıma. İşte bitti. Şimdi müşterilerin gelmesini bekleyeceğim. Buradan alışveriş de yapabiliyorlar. Belki bugün bugün alışveriş günümüz. Bakalım marketime kimler gelecek. Daha doğrusu yemek yere. Hmm. Hem yemek geliyorlar hem de sipariş etmeye. Öyle diyelim. Sonuçta burası bir yemek yeri. Gel. Ben geldim Deniz abla. Ne yapıyorsun? İyiyim. İyiyim Piniponcum. Sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? İyi Deniz abla. Ben hem de buradan yemek yemeye hem de sipariş etmeye geldim. <laughs> Hadi bakalım. Ne istiyorsun? İlk yemeği niye acıkmışsındır? Evet Deniz abla, acıktım. Hemen ben sana şöyle tekli masama ayırayım. Ha, boyuna düşmüyor. Hemen şunu, şu tabureyi alayım sana. Evet tatlım, sen ne istiyorsun bakalım? Çok küçük bir şey. Küçük bardakta su istiyorum. Bir de sen bana, ben daha çok birazcık küçük bebeğim ya. Evet Piniponcuğum. Üç yaşındayım ya da. Evet. Hem evimiz de tam yanda. Evet biliyorum Piniponcuğum. Ba- sen bana bir de biberonda süt ver. Tamam. Diğer yanında ona bebek maması verelim. Arkadaşlar kaşığımızı alalım. Suyunu da doldurayım. Onun. Şurada bir tane dolu varmış. Hemen onu getireyim. Al bakalım Piniponcum, sana da yem, e, yemen için mama getirdim. Teşekkür ederim Deniz abla. Tamam, hadi sen ye. Tamam Deniz abla.
Piniponcum sen daha üç yaşındasın ya. Ben sana yedireyim mi? Evet olur. Deniz abla. Gel bakalım. Hı. Hı, çok güzel yapmışsın Deniz abla. Teşekkür ederim Pinypon. Hı. Harika. Hı. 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 Ay dur şu, şu ağzının şurasını geldi. Hı. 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 Arkadaşlar siz çıkız olmayın diye videoyu durduruyorum. Harika yapmışsın Genç abla. Senden güzel yapan var mı böyle mamaları ya? <laughs> Evet tatlım. Hadi sen yemeğe devam et. Tamam Genç abla. Zaten çok güzel yapıyorsun. Bir daha isteyebilir miyim acaba? Sütünü de iç. E, bir daha acıkırsan veririm. Tamam Genç abla. Al bakalım. Hı? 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 Aa, bitmiş mini pancım. Hadi bunu şuraya koyalım. Hadi suyunu iç. Tamam. Şuraya bir otursan ben geliyorum. Pinipan sütünü içeceksin ya. Hadi birazcık burada uyu da git. Tamam. Hadi orada uyuma ama. Orada uyuma. Şöyle masanın üstüne çık. Bu masayı kullanmayacağım. Zaten iki üç müşteri gelir herhalde. Bunu da şuraya koyalım. Bir bölümde. Al bakalım. İçireyim sana, sen de uyu. Hmm. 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 Arkadaşlar bakın. Pinipan uyumuş, sessiz olun. Yastığını koyalım, düşmüş. Hop. İyi geceler Pinipan. Bu masayı geri alalım.
Oldu arkadaşlar. Hemen onun kapısını kapatayım. Çıkırt. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık sessiz konuşalım ama. Biberonu yerine koyalım. Lım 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 lım. Arkadaşlar bunları